Kuzey Irak'ta girdiği çatışmada şehit düşen Aydınlı binbaşı Murat Kemal Yetişen binlerce vatandaş tarafından son yolculuğuna uğurlandı. Pençekilit Operasyonu bölgesinde arama tarama faaliyetleri sırasında PKK'lı teröristlerle çıkan çatışmada şehit olan Piyade Komando Binbaşı Murat Kemal Yetişen için önce Şırnak 23. Piyade Tümen Komutanlığı'nda tören düzenlendi. Daha sonra şehit Yetişen'in naaşı havayolu ile memleketi Aydın'a uğurlandı.
Düşmanın şerrinden cümlemizi ya Rabbi sen muhafaza. Akıbetimizi hayır eyle. Kalan ömrümüzü geçen
Aydın'da önce Efeler ilçesi Adnan Menderes Mahallesi'nde bulunan ailesinin evine getirilen şehit binbaşı için dualar edilirken helallik alındı.
Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Rabbim şehadetini kabul eylesin.
Askeri tören eşliğinde Efeler Bey Camii'ne getirilen şehit Murat Kemal Yetişen'in naaşı Aydın İl Müftüsü Hasan Güneş tarafından kıldırılan cenaze namazının ardından Kemer Mezarlığı'nda bulunan şehitlikte son yolculuğuna uğurlandı.
Murat Kemal Yetişen kardeşimize, şehidimize, ahireti müteallik olan hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal olsun. Tekrar helal eder misiniz? Helal olsun. Tekrar helal eder misiniz? Helal olsun. Allah-u Teala helalliğinizi dergâh-ı izzetinde makbul eylesin.
Törene Aydın Valisi Yakup Canbolat başta olmak üzere AK Parti, CHP ve İYİ Parti Aydın milletvekilleri, siyasi parti temsilcileri ve binlerce vatandaş katıldı. Evli ve bir çocuk babası Piyade Komando Binbaşı Murat Kemal Yetişen'in cenaze töreninde eşi, 7 yaşındaki kızları Ecem, anne babası ve sevenleri gözyaşlarına boğuldu.